N8N hayranı mısınız? Ama biraz daha fazla kontrol mü istiyorsunuz? Ya da belki de abonelik maliyetlerini azaltmaya çalışıyorsunuz. Kendi başınıza barındırmak her iki dünyanın da en iyisini sunar ve son güncellemeler sayesinde çok teknik olmasanız bile artık kendi başınıza barındırmak her zamankinden daha kolay. Aslında 5 dakikadan kısa bir sürede çalışır hale getirebilirsiniz. Bu videoda N8N'i kendi VPS'inizde, yani sanal özel sunucunuzda nasıl kuracağınızı ve en son özelliklerle nasıl güncel tutacağınızı adım adım göstereceğim. Bu eğitimde Hostinger'ı kullanıyoruz. Çünkü N8N için tek tıkla kurulum sunuyorlar. Ve VPS planları ayda 5 dolardan daha düşük bir fiyattan başlıyor. Açıklamada size ekstra %10 indirim sağlayan özel bir bağlantı var, ancak bu sadece kayıt sırasında geçerli. Yedekleme gibi ekstralar eklemeyi düşünüyorsanız, planınızı seçerken bunları da eklemeniz en iyisi olur. Bağlantıya tıkladıktan sonra seçenekler arasında aşağı kaydırın. Hostinger genellikle KVM 2 planını öneriyor. Ama dürüst olmak gerekirse KVM 1 testler veya hafif iş akışları için harika. Size uygun olanı seçin ve ardından devam ete tıklayın. En iyi fiyat için 24 aylık planı seçin. Bu, aylık yaklaşık 4 lira 49 sent dolara denk geliyor. Bir aylık planlar daha pahalıdır ve ilk aydan sonra tam indirimi içermez. Ayrıca günlük yedekleme isteyip istemediğiniz de sorulacak. Tamamen isteğe bağlı ama kesinlikle düşünülmesi gereken bir şey. İndirim buna da uygulanıyor. Sonra bir sunucu konumu seçin. Kullanıcılarınıza ya da işletmenizin bulunduğu yere yakın bir yer seçmeye çalışın. Bu, hız ve performans açısından yardımcı olacaktır. İşletim sistemi bölümüne kadar aşağı kaydırın. Arama çubuğuna sadece N8N yazın ve seçin. Burası en önemli kısım. Hostinger, N8N'i sizin için otomatik olarak kuracak, yani terminale hiç dokunmanıza bile gerek kalmayacak. Seçimlerinizi yaptıktan sonra devam edip ödeme işlemini tamamlayın. Ödeme sonrası sunucu yapılandırma sayfasına yönlendirileceksiniz. Öncelikle bir root şifresi belirleyeceksiniz. Bu şifreyi VPS'inize erişmek için kullanacaksınız, güvenli bir yerde saklayın. Ayrıca bir SSH anahtarı da ekleyebilirsiniz. Bu ileri düzey kullanıcılar içindir, ne olduğunu bilmiyorsanız bu adımı atlayın. Kurulumu bitire tıklayın ve sunucunuz hazırlanmaya başlayacak. Bu genellikle 5 ila 10 dakika sürer. Hazır olduğunda Hostinger kontrol paneline geri dönün, VPS'ye tıklayın ve ardından yeni sunucunuzu seçin. Yönete tıklayın ve tüm sunucu ayarlarınıza erişebileceğiniz VPS kontrol paneline yönlendirileceksiniz. Şimdi N8N'i başlatalım. VPS yönetim sayfasından uygulamayı yönete tıklayın. Bu, N8N arayüzünü yeni bir sekmede açacaktır. Sayfa yüklendiğinde karşılama ekranını göreceksiniz. Sadece e-posta adresinizi girin ve bir şifre oluşturun. Ayrıca N8N'i nasıl kullanmayı planladığınızla ilgili birkaç kısa soruyu da yanıtlayacaksınız. Bu sadece deneyiminizi iyileştirmeye yardımcı olur. Daha sonra N8N Community Edition için ücretsiz bir lisans anahtarı sunulacak. Bu, kendi sunucunuzda barındırdığınızda premium özelliklerin ücretsiz olarak açılmasını sağlar. E-posta adresinizi girin ve anahtar birkaç saniye içinde gelen kutunuza ulaşmalı. Aktivasyon için e-postadaki bağlantıya tıklayın. Hepsi bu kadar. Artık N8N'i kendi sunucunuzda kurdunuz ve çalıştırıyorsunuz.
Daha sonra tekrar erişmek için VPS IP adresinizi tarayıcınıza yazmanız yeterli. Ya da daha temiz bir URL isterseniz özel bir alan adı da ayarlayabilirsiniz. Her şeyin düzgün çalıştığından emin olmak için hızlı bir test yapalım. N8N kontrol panelinizden yeni bir iş akışı oluşturmak için sıfırdan başlaya tıklayın. Ya da sadece keşfetmek istiyorsanız, yerleşik demo iş akışlarından biri olan yapay zeka ajanı asistanı gibi birini deneyin. İş akışını çalıştırıp başarıyla tamamlandığını gördüğünüzde her şey hazır demektir. Kapatmadan önce son bir şey daha var. N8N kurulumunuzu en yeni özellikler ve güvenlik yamalarıyla güncel tutmak için yalnızca birkaç basit terminal komutuna ihtiyacınız olacak. Hostinger kontrol panelinizden tarayıcı terminalini açın. Ardından şu komutları teker teker çalıştırın. Docker Compose pull, Docker Compose down, Docker Compose up, D. Bunların ne işe yaradığını açıklayalım. Bu komutlar en son N8N sürümünü çeker, eski sürümü durdurup kaldırır ve ardından güncellenmiş sürümü arka planda başlatır. Bunlar tamamlandığında tamamen güncellenmiş olacaksınız. Ve işte en güzel kısmı. Kendi sunucunuzda barındırmak size sadece daha fazla kontrol sağlamakla kalmaz, aynı zamanda çok para da kazandırır. Hadi bunu detaylandıralım. N8'in Cloud'un aylık maliyeti yaklaşık 20 dolar. Bu, 2 yılda toplamda 480 dolara denk geliyor. Hostinger'da 2 yıllık bir VPS planı ise sadece 107 dolar 78 sent. Bu da 372 dolar 22 sentten fazla bir tasarruf demek. Günlük yedeklemeleri de ekleseniz, toplam maliyet yaklaşık 172 dolar 58 sent oluyor. Bu durumda bile N8N Cloud'a kıyasla 307,42 dolar tasarruf ediyorsunuz. Yani güçlü otomasyonlar kurmaya başlamak istiyor ve aylık ücret ödemek istemiyorsanız, kendi sunucunuzda barındırmak en iyi yol. Açıklamadaki bağlantıyı kullanarak Hostinger VPS planlarında indirim kazanın. İzlediğiniz için teşekkürler, otomasyonlarınızda başarılar.